Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir story oynayacağız arkadaşlar. Roblox'ta yanımızda Buse Duygu ve Gitarist T V var. Ama farklı bir story arkadaşlar. Niye farklı diyorum? Çünkü oyun Türkçe yazıyor. Gördüğünüz gibi bir limuzin bul partiye gitmek için demiş. Evet. Abi partiye gitmek efendim canım.
Oğuzhan. Abi bir değil üç tane limuzin buldu. Bak bak bir limuzin. Aa, gidiyor bir tane daha bir gidiyor. Gitti bu.
La gitti la o gitti.
Bu benim lim- limuzinim burada.
Bu kimin lumizini?
Beni bekliyor.
O benim lumizinim birazcık yağmalı.
<laughs>
<laughs> Niye kaza mı yaptı?
<laughs> Evet.
Bak bak gel bu limuzin boş. Koş bu limuzin boş.
Koşun.
Arkadaşlar boş bulduğunuz lumizine bineceksiniz. Hayat bunu gerektiriyor. Aa.
Vay.
Kaan abi.
Aa, içeriye bak.
Ana oğul camdan seni görüyorum.
Oğlum içeri gir içeri, şoför yok lan. Uf.
Oha harbiden ha.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok action action gördüm arkadaşlar ben burayı. Ve yine bir açılışa mı partiye mi bir yere gidiyoruz. Nereye gittiğimizi tam olarak bizler de bilmiyoruz ama harika bir yere gideceğimizi düşünüyoruz. Ee, zaten bu üç YouTuber bir araya geldiyse büyük ihtimalle bir açılışa katılıyordur. Hangi açılış olsun abi?
Abi bu bence şey açılışıdır ya. Sucuk dükkanı açılışı.
Sucuk dükkanı açılışına YouTuber mu çağırıyorlar oğlum? Evet. Duygu sen ne düşünüyorsun?
Mantıklı.
<laughs>
Bence ım, bir oyun mağazası.
Evet bak Duygu'nunki daha mantıklı. Gördün mü Kaan abi?
O, o, o zaman Duygu şunu açıklasa. Duygu'nun sesi niye bu kadar tatlı?
Evet açıkla Duygucuğum. Bu arada arkadaşlar bu arada lumizinimiz şu anda harekete geçti ve karanlık bir mağaranın içine doğru girdi.
Bunu nasıl açıklayayım? <laughs>
Bir alt geçitin içinden girdik. Bakalım nereye gideceğiz. Bu arada genelde storyler biliyorsunuz korkunç oluyor. Oyunun sesini açmayı unutmuşum. Heh, şimdi açtım. Evet Kaan abi Türkçe dedik. Ama oyun Türkçe mi? Aha driver yazıyor. Yani sürücü demek.
Abi burada da tunnel yazıyor. Bu da İngilizce.
Oğlum oyun İngilizce hani Türkçeydi lan. Yukarıda yazıyordu Türkçe diye ama.
Oh.
Bizi
Sonunda vardık.
Kandırıldık.
kandırmışlar.
Kandırıldık. Ben bu oyuna Robux bayıldım.
Kandırık oldu. Ne yapacağım?
Bir dakika lan beleş oyun, yalan söyledim. Evet.
Arkadaşlar ev hemen önünüzde diyor. Umarım eğlenirsiniz diyor. E, kendinize dikkat edin diyor. Aa bu Andrew. Hoş geldiniz diyor. Sizi bu kadar erken beklemiyordum çocuklar.
Abi ben bu oyunu on Robux aldıysam sen mi çevirisini yapacaksın?
Heh. Evet.
<laughs> İyiymiş lan. Evet.
Aa hazırlanmak için biraz zamana ihtiyacım vardı. Çok erken geldiniz diyorsan ne diyor lan? Biraz dışarıda takılır mısınız arkadaşlar?
Oğlum ne biçim bir adam bu ya?
Etrafa falan bakın. Eve almayacak adam bizi, Allah Allah.
Andrew.
Ya manyak mıdır nedir?
Bak.
Süslenmiş zaten. Daha ne kadar süslenecek?
Ya bir gelin şuna bir konuşalım. Şunun bir boyunun ölçüsünü verelim arkadaşlar. Böyle olmaz ya.
Abi adam eve almak istemiyor işte. Biraz bekleyin diyor. Gel biraz oyalanalım. Duyguyla mesela şakalaşalım.
Abi gel gel bak burada çok güzel oyalanacak yer var. Ateş yakmışlar.
Hadi abi Nevroz Nevroz hadi.
Bakayım. Bir dakika. Oğuz geri gel.
Hop.
Oğuz çabuk buraya gel.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Çabuk. Bak abi burada polis kordonu var ve diyor ki lütfen girmeyin diyor.
Ah!
Polis kordonu diyor.
Ana! Oo gerçekten lan.
Ay ben girdim.
Abi burada bir olay olmuştu önceden.
Bir olay olmuş daha önceden. Abi bir şey söyleyeceğim. Polis bu olayları görürse bizim buraya geçtiğimizi bizi de şey sorguya tutar oğlum. Benim pelerimin parçası falan buraya düştüyse bulurlar beni.
Hayır oğlum hayır.
Arkadaşlar.
Efendim Duygu.
Ne demek hayır ya?
Ya burada birini öldürdülerse, öldürük ettilerse ve şuradaki gördüğünüz orada karanlık yere koydularsa, bakın şurada karanlık bir yer var. <laughs> Çok korkuyorum.
Bakayım. Orası karanlık bir yer değil. Orası tünel ya. Alt geçit şey üst geçit.
Ben ağaca çıktım.
Arkadaşlar Duygu haklı olabilir.
Buradan inmem.
Duygucum ağaca çıkma.
Zamanında burada bir şey olmuş olabilir.
Ağaçtan in Duygucum. İn ağaçtan.
Korkuyorum.
Evet bir süre sonra. Ne oluyor bir süre sonra?
Bakıyoruz abi.
O akşam oldu, adam hala ev almadı.
Bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Hey çocuklar hadi gelin. Artık yavaştan parti başlıyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar gerçekten ee, limuzinle çok cool bir yere gelmişiz.
Oğuz.
Evet abi.
Kapıda dursanıza. Adam tek eğleniyor.
Nerede lan?
Hı hı.
<laughs> İçeride.
Kardeş hayırdır sen? Bak müzik telife sokacak beni. Hemen şöyle kapatayım. Evet abi sen konuş.
Abi bu manyak niye tek başına eğleniyor?
Ben de dans etmek istiyorum. Ama pizza yiyeceğim.
Bir dakika. Abi bu şarkı benden ismini vermek istemediğim bir kişiye gelsin. Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen Roblox'ta koruman olurum senin. Sözüm sana değil. Robux atan arkadaşa.
Oğuzhan.
Heh, pardon efendim.
Abi bu arada evi gezdim.
E.
Evde aç açılmayan birkaç tane oda var. Neden olabilir bilmiyorum.
Ya abi adamın özel kıyafetleri falan vardır. Dur ben şimdi e, şey yapıyorum. E, özel gücümü kullanıyorum. Abi bu şey kapıların ardını görebiliyorum.
Ha.
Burada uyuma bölümü.
Aa müzik durdu. Müzik niye durdu Oğuz?
Evet. Müzik durduğuna göre ben ses açabilirim.
Bozuldu.
A Andrew yapacağın işe yani ya.
Aa bütün parti bozuldu arkadaşlar ya.
Bu nasıl bir şey kardeşim? Hiçbir şey anlamadım ya. Şuraya da bakmayın.
Kim tamir edebilir arkadaşlar? Bu çok garip bir durum diyor Andrew.
Ya.
Tamir edebilecek var mı?
Ya geri zekalı bu ses nereden geliyor?
Ya.
Hoparlörün önünde oynuyorsun, tipe bak.
Hoparlörün bozulmuş sesi var, çok kötü ya.
Tamam kapatın da hadi gelin. Maçı izleyelim. Beşiktaş Galatasaray maçı var, gelin.
Oğlum yapmıyor muyuz? Tamir etmeyecek miyiz bunu?
Ya boş ver gel, Beşiktaş Galatasaray maçı var, izleyelim oğlum ya.
Buradayım.
Bak yine açtı müziği.
Ah!
İlla
Hallettim diyor. Aferin lan.
İlla bana telifi göndertecek herif ya.
La fiş yerinden çıkmış ya.
A
Gerizekalı.
Abi yukarı gel, yukarı çabuk gel.
Ha geliyorum.
Abi bak. Oğlum bak burada Gulyabani'nin baktıkları yer değil mi? Bak Gulyabani'yi burada çekmişler bak burada.
Evet.
Geliyordu ya, şarkı çıkıyordu böyle korkunçlu müzik.
Ben biraz dışarı çıkacağım arkadaşlar.
Aa evet.
Evet çık, bir o eksikti.
Ben de geleyim ya.
Sen gelme, sen kızsın.
Aa, niye gelmiyormuşum kızım diye?
Ya ne saçma bir muhabbete girdin Gito ya. Ne saçma bir muhabbet.
Niye?
Niye insanları ayırıyorsun?
Çıkamıyorum. Çıkamıyoruz.
Zaten Gito da çıkamıyor ki.
Aynen, kapıyı kilitlemiş ya bu Andrew.
Ay şöyle oturayım da.
Ya kapat şu müziği ulan.
Yoruldum ya. Andre, Andrev abi. Hep Kaan konuşuyor, anlamadım ki. Ne diyorsun abi?
A- Arkadaşlar ben biraz kendimi iyi hissetmiyorum. Pizza biraz midem bozdu galiba. Bilginiz olsun.
Aa, Kaan'ın tipine bakın.
Ne oldu?
Ana!
Aa.
Abi tipine ne oldu senin?
Abi sadece pizzayı ben mi yedim ya?
Aa, ben de yedim.
Allah. Aha, Duygu da dönüşecek. Abi ne oldu lan sana? Git tuvalete kus oğlum, bu ne tipin?
Arkadaşlar biri ambulans çağırabilir mi?
Çağırayım. Tamam bekle.
Ah, Andrew çağırıyormuş. Andrew çağır kardeşim.
Allah. İyi, çok kötü ishal olacaksın sen bence.
Po- polis de ambulans çağıracakmış. Çabuk çağır. İkisini de çağır kardeşim.
Lan polis niye çağırıyor? Aha.
Lan ne oluyor?
Aa.
Oğlum ışıklar falan gitti. Git o.
Ay farkındayım da niye?
Korkuyor.
Ana!
Ay vallahi dağıldım resmen ya.
Aa!
Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Gitarist T V şu anda öldü. Öldü Gitarist T V.
Hayır ölmedim ben. Sadece midem biraz bozuldu. Geri geldim.
Allah kahretsin, iyileşip gelmiş. Oğlum.
Ya nasıl öldün, niye geri geldin ya?
Vallahi yirmi beş Robux verince her şey yapıyorlar.
Abi.
Efendim.
Bu geçenlerde bu burada bir adam ölmüş ya. Polis araştırmış.
Ee?
Hatırlıyorsun değil mi? Sabah sen göstermiştin, polis girmişti.
Evet.
O adamın yirmi beş Robux olmadığı için ölmüş.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Abi orada Andrew Bodrum'a indi olsan.
Bir dakika.
<gasps>
Kabloyu yapmak için telefonla arama yapamıyor adam.
Biz nasıl gideceğiz?
Ya yalan ya. Aha.
Ah.
Ah! Biz de gittik.
Abi bak bizi bırak. Bizim burada işimiz gücümüz yok ya. Bizi bırak ya.
Arkadaşlar anahtar bulabilir misiniz? Bodrum'da bir anahtar arıyoruz.
Çok karanlık. Şurada. Aa gördüm.
Aa buldum. Tamam.
Ben buldum.
Andrew al bu anahtarı sok oraya.
Şimdi bunu da tamir ettirmez inşallah bizi. Dur bakayım. Abi şuradaki kırmızı kablo kopmuş.
O zaman yapın.
Arkadaşın şuradaki saçından bir tel alıp yapmamız lazım. Ya da pizza sokacağım içine çalışsın diye.
Yalnız arkadaşlar, yani şöyle bir durum var, makasla kesilmiş gibiymiş bu ya.
Heh.
Andrew öyle söylüyor.
Yo bence jiletle kesilmiş, hem de kusursuz kesilmiş.
Ha?
Bak böyle ortadan ikiye çaprazlama kesmişler arkadaşlar.
Allah Allah.
Çok kötü, çok kötü.
Kim kesti? Sen mi kestin?
Arkadaşlar dışarıda bir jeneratör varmış Andrew'un söylediğine göre. O jeneratörü çalıştırabilirmişiz. Kim gidecek dışarı? Oğuz sen gitsene.
Valla valla ben Duygu gitsin abi, beni şey yapmayın fazla.
Ben giderim.
Dur hadi ben gideyim.
İkimiz gidelim.
Oğlum o kız kız. Kızlar gitmesin.
Allah'ım git o, niye kızlar ayırıyorsun sen ya? Bak daya, dalacağım sana ya. Aha.
Aa. Duygu bizimkiler nerede? Sadece ikimiz geldik.
Evet, neden?
Biz evdeyiz.
Andrew abi ee, bir şey söyleyeceğim. Benzin var mı acaba? Bunu böyle benzin doldurarak çalışıyor çünkü.
Korkmaya başlıyorum ben.
Duygu bir şey bulmamız lazımmış. Acele edin diyor.
Bakıyorum.
Kardeş. Aha. Aha Gito'yu da çekti buraya oyun.
Buldu mu?
Arkadaşlar gaz gaz lazım gaz. Yani benzin. Hemen benzin bulmamız lazım.
Benzin. Benzin nerededir?
Benzin buralarda bir yerlerde diyor.
Ateş neredeyse benzin oradadır bence.
Evin yanında bir yerlerde diyor arkadaşlar. Gören var mı?
Yok abi burada ya. Şurada kır...
Bence ateşin yanında.
Aha kırmızı bir şey var şu. Allah.
Hadi bro.
Oğlum benzin niye buraya atmışlar?
Ha?
Kardeş ben doldurayım mı benzini?
Tamam.
Şöyle şırr şırr şırr. Oh. Heh, çalışıyor.
Oldu mu?
Aha çalışıyor galiba. Jeneratör çalıştı mı?
Çalışıyor çalışıyor. Sıkıntı yok.
Arkamızda bir şey var.
O da nedir?
Allah kahretsin.
Bakayım.
Aa!
Oğlum çok korkunçlu tipli bir adam.
Korkuyorum.
Abi bunlar eskiden doktor değil miydi lan? Bu Assassin's Creed zamanında falan doktor kıyafeti bu.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hemen içeri kaçın. Yapabildiğiniz kadar hızlı yapın bunu hadi.
Yo gel gelmiyor ki, kaçmaya gerek yok ya.
Aa, koşuyorum.
Duruyor öyle galiba.
Olsun sen yine de koş içeri.
Tamam hadi kaçalım.
Geldim.
Kapıyı kapat kapıyı.
Aa,
Burada bir arkadaş daha vardı. O bize şaka mı yapıyor acaba? Git o.
Vallahi olabilir.
aa, bilmiyorum ki nerede o.
Buradan camdan baksak ya adama.
Aa burada bir yerde bakın. Ben görüyorum.
Nerede? Aha ben de görüyorum, kanadı orada. Çok garip bir şeyler oluyor ya yine etrafta. Ne zaman bir...
Duvarın içine girmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Jeneratör dışarıda abi. Yaratık da dışarıda. Tekrar elektrik gidecek yani, haberin olsun.
Aa. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Efendim canım.
Dışarıdaki neyse artık yok görünüyor. Andrew diyor ki o zaman artık uyuyalım arkadaşlar diyor. Ne diyorsunuz?
Ay çok mantıklı Andrew'cum. Gittiğine göre.
Gerçekten.
Daha iki saniye olmadı gideli yaratık.
Nereye yapacaksınız? Ben tek yatamam.
Ben valla kapı girişlerine yatmam abi. Ben şöyle ortaya doğru kıvrılacağım.
Ben de ben de.
Arkadaşlar uyuyor muyuz? Ayakta mı kalıyoruz? Ben uyumayı tercih ediyorum.
Hmm, o zaman herkes kendi kararını versin. Arkadaşlar ben e, geceyi tabii ki de e, böyle geçirmek istiyorum.
Tamam.
Evet, söyleme, çaktırmayın.
Tamam. Üzerine bir kere tıklamanız yeterli.
Evet, tıkladım zaten.
O, uyanacak.
Evet.
Sleep the night, e, uyu demek. Sağdaki de ayakta kal demek.
Evet, ben ayakta kalmayı tercih ettim. Bizimkiler uyumayı tercih etti. Arkadaşlar ben gerçekte de böyleyim. Korkunç bir olay olduğunda uyurken ya da e, akşam vakti uyuyamam yani.
Aa, arkadaşlar bu duruma göre uyumayı tercih etmişiz hepimiz.
İn- Ayda.
Aa, ben hiç tıklamamıştım. Kaderi bize bıraktım.
Aferin Duygu. Çok iyi yaptın.
O zaman ne olacak şimdi? Uyuyoruz. Evet.
Yatıyoruz.
Ya yaratık gelecek. Sizin yüzünüzden sabah ölmüş olacağım ya.
Evet, ne oldu?
Begin to... Aha cam
Aa!
Ah!
kırıldı.
Abi sabah olsun, ilk işim buradan gitmek olacak.
Al işte, gördün mü sesi, duydun mu diyor.
Bu sesler ne? Bir şey.
Vallahi değişik bir sesler geliyor ama bir şey kırıldı, onu da duydum. Aşağıda kırıldı.
Lan Andrew sen kontrol etsene kardeş.
Ben aşağı inip bakacağım. Aa, aşağıdaki cam kırılmış.
Aa.
Hayda. Şu radyodan geliyor galiba bu ses.
Vay anasını. Kapatın şu radyoyu. İçeri mi girdi yoksa bu?
Bilmiyorum ki, evi bir araştırın abi hızlıca.
Yaratık.
Aa bak burası açılmış.
Araştırıyorum. Aa.
Aa!
Allah kahretsin.
Buradan mı gitti?
Bir ayak sesi var ama.
Evet. Birimiz de dışarıda mı kalsaydık?
Hiçbir şey yok burada.
Allah kahretsin. Abi.
Arkadaşlar çabuk saklanın diyor. Hemen dolaba saklanın diyor.
Gel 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 gel. Çabuk gel çabuk gel. Tamam saklandık.
Herkes geldi mi? Kapatın kapıyı.
Allah çocuk dışarıda kaldı.
Yapacak bir şey yok artık, çok geç.
Niye biz saklandık? Kocaman evde beş kişiyiz ya, ağzını burnunu kırardık yaratığın.
Ay öldürüyor galiba.
O ya da o bizi yerdi. <gasps> Öldü.
Aa, öldürdü.
Öldü. Allah geliyor lan.
Bakın.
Vallahi çıktı. Kardeş. Git lan buradan. Görüyorum lan seni.
Oğuz
Aha polis geldi. Vallahi polis geldi. Ağzını kıracak şimdi.
Biz bir polis çağırmıştık ya, o yüzden bence geldi bu.
Aynen ama bayağı geç geldi yani. Bu kadar geç de gelinmez ki. Elindeki bıçağı bırak diyor. Evet bu arada bizim Andrew de polise çok teşekkür ediyor. Burada neler olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu ama bizi kurtardığın için çok sağ ol dedi. Acaba onun kimliği kimdi diye bakıyoruz. Ve şoför çıkıyor. Allah Allah. Limuzinin şoförü çıktı arkadaşlar. Çok saçma bir hikaye yani, daha saçma bir şey görmedim. Adam sadece bizi buraya getirmek için şey yaptı ya. Bu kadar da olmaz ki. Evet uzun zamandır ne diyor? Evet uzun zamandır aranıyormuş zaten bu adam. Ve biz bu görevi güzelce tamamlamışız ve oyun bize iyi sonunu gösterdi arkadaşlar. İyi sonu demek ki tamamlayabildik. Demek ki sabaha kadar otursaydık belki de kötü sonu görecektik. Merak ediyorum açıkçası. Sizler de eğer merak ediyorsanız arkadaşlar on k like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.